Bilge Kağan. Yazan Şeyda Özcan, Merve Altıparmak Yılmaz. Dünya yaratıldığında üstte mavi gök, altta kara yer varmış. Mavi gök ile kara yer arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlu bir araya gelerek milletleri oluşturmuş. Bu milletlerden biri de Türkler imiş. Türkler bir araya gelerek farklı devletler kurmuşlar. Bu devletlerden biri de Göktürk Devleti'ymiş. Zamanın birinde Göktürklerin bir hükümdarı varmış. Adı Bilge Kağan imiş. Bilge Kağan'ın Tanrı tarafından hükümdar olarak yaratıldığına inanılırmış. Türk milleti o zamanlarda Ötüken denilen bir yerde yaşarmış. Bilge Kağan dört bir yana ordu göndermiş. Anlamış ki Türk milleti için Ötüken'den daha iyi bir yurt yokmuş. Bir gün Bilge Kağan milletine seslenmiş. Erkek kardeşlerim, oğullarım, ülkemin güneyindeki Şadpıt Beyleri, kuzeyindeki Tarkat ve Buyruk Beyleri, 30 Tatar 9 Oğuz Beyleri, sözümü iyice dinleyin. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar herkesin hükümdarı benim demiş. Zamanla ülkenin sınırları genişlemiş, genişlemiş, genişlemiş. Türk milleti Çin milletiyle komşu olmuş. Onlarla alışveriş yapmaya başlamış. Türkler Çin ülkesinden altın, gümüş ve ipek alıyormuş. Çin milletinin sözü tatlı, ipek kumaşı yumuşak imiş. Tatlı söz ile kandırıp yumuşak ipek ile aldatıp Türk milletini kendine yaklaştırmış, yaklaştırmış, yaklaştırmış. Aslında Çin milletinin niyeti kötüymüş. Çünkü onlar bilgili ve cesur insanları sevmezlermiş. Böyle insanların Çin ülkesine zarar vereceğinden korkarlarmış. Çin milletinin tatlı sözüne ve yumuşak ipeğinin güzelliğine aldanan Türkler Çin ülkesine yaklaşmaya başlamış. Yaklaşmış, yaklaşmış. Çin ülkesine yakın yerlere yerleşmiş, gittikleri yerde bilgisizlikleri yüzünden başlarına kötü olaylar gelmiş. Oysa Ötüken'den ayrılmayıp ipek almak için Çin'e kervan gönderse Türk milletinin hiçbir sıkıntısı olmayacakmış. Çin ülkesine yerleşip başına kötü olaylar gelen Türklere Bilge Kağan çok üzülmüş. Bu olaydan ders çıkarmaları için milletine şöyle seslenmiş. Türk milleti, tokluğun kıymetini bilmedin, tokken açlığı düşünmedin, Kağan'ının sözünü dinlemeden Çin ülkesine gittin. Gittiğin yerde güçsüz ve sahipsiz kaldın. Tanrı bana hükümdarlık verdi ve ben Türk milletinin hükümdarı oldum.
Dağılmış olan aç ve fakir milleti bir araya topladım. Yoksul milleti zenginleştirdim. Az sayıdaki milleti çoğalttım. Ey Türk milleti! Söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe devletini kim yıkabilirdi? Söz dinlemediğin için, hükümdarına ve devletine karşı geldiğin için hata ettin. Ötüken'i terk etmeseydin seni oradan kim çıkarabilirdi? Bu hataların yüzünden evlatların hep köle oldu. Bilge Kağan, Ötüken'i terk edip dört bir tarafa dağılan milleti toplamaya başlamış. Karnı aç, sırtı çıplak, yoksul bir milletin üzerine hükümdar olan Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ile konuşup anlaşmış. Türk milletinin adı sanı yok olmasın, atalarından kalan yurt yok olmasın diye gece gündüz çalışmışlar. Türk boylarını ateş ve su gibi birbirlerine düşman etmemişler. Dört bir yandaki boyları kendilerine bağlı hale getirmişler. Çıplak milleti giydirmişler, yoksul milleti zenginleştirmişler. Bilge Kağan kardeşi Kültigin ile devletinin ve milletinin iyiliği için çalışmış. Koyun yılının 17. gününde Kültigin ölmüş. Kardeşinin ölümü üzerine Bilge Kağan yas tutmuş. Onunla birlikte bütün Türk milleti de yas tutmuş. Bilge Kağan'ın ağlamaktan gözleri görmez olmuş. Üzüntüden aklı başından gitmiş. Yani görür gözü görmez, bilen aklı bilmez olmuş. Sonra düşünmüş ki aslında Tanrı herkesi ölümlü yaratmış. Bu yüzden gözlerindeki yaşa engel olmuş, ağlamaktan vazgeçmiş. Bilge Kağan sözlerinin kendisinden sonraki bütün insanlar tarafından bilinmesini, sonsuza ulaşmasını istemiş. Bu yüzden bütün bu anlatılanları büyük taşlara yazdırmış. Bu taşlara Bengü taş denmiş. Bengü sonsuz, ölümsüz demekmiş. Bengü taşlar mermer kaplumbağa heykeli üzerine dikilmiş. Çünkü kaplumbağanın da sonsuzluğu temsil ettiğine inanılırmış. Bu taşlardaki yazıyı Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluğu Tigin yazmış. Bilge Kağan, Kültigin öldükten sonra devleti 3 yıl daha yönetmiş. O da ömrü bitince uçup gitmiş. Bu dünyada ayrılsa bile Türklerin en büyük hükümdarlarından biri olarak adı tarihe kazınmış.